Çok teşekkür ediyoruz sayın görevliler. Herkesin elinde Türk bayrağı görmek istiyoruz. Bayraklar toplandı lütfen. Bir cumhuriyet sevdalısı geliyor. Çukurova'nın Gülen Korosu'nun şairi, o bir cumhuriyet sevdalısı.
Derinlik alır.
Hepinizin yakından tanıdığı Eşsiz Vatanım şiirini sizlere seslendirecektir. Huzurlarınızda şairimiz Ceyhun İpteş ve arkasından coşkulu bir şekilde onuncu Yıl Marşı.
Evet, saygıdeğer misafirler, değerli konuklarımız, Cumhuriyet konserine hoş geldiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı maden ocaklarında hayatlarını kaybeden arkadaşlarımız için iptal etmiştik. Biz bu etkinliğimizde Cumhuriyet Konseri adını verdik. Bu programımızın bu bölümünde de bayraklarımız ellerimizde hazır. Cumhuriyet etkinliğimizin devamını sağlayacağız.
Şimdi sizlere kendi yazdığım Cumhuriyet'le ilgili şiirimi okumak istiyorum. Bu gece bir başka parıldıyor yıldızlar. Sarı saçlım, mavi gözlüm, düşüncelerin kazılmış zihnimizde. Kurtuluşun anasıdır, özgürlüktür sözünde. Bu his bizim bedenimizde. Kelepçeler vursalar ellerimize, atam yasak koysalar da sözlerine, ansızın atsalar da gece kodese, hiç bitmeyecek bu sevgin atam, hiç bitmeyecek. Yasak koysalar da, yıksalar, yaksalar da, devrimlerine, engin ilkelerine, yıldızlar gibi parlak düşüncelerine, tek ses, tek yürek olduk bizler de. Bayrağa, vatana düşkün kudretli, erdemli, asil kabiliyetli, atam milletinle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı milli iradeyle ulusça kutlayacağız. Layıktır, bu vatan layık kalacak. İnsanı ayrıştıran yobazlara yar olmayacak. Devrim meşalesi sonsuza dek yanacak. Vicdanı hür, irfanı hür, milletiz biz. Milletiz biz atam, bayrağına düşkün, kudretli ulusuz biz. Bir ulusuz biz.
Bir hızla kötülüğün geriliği varız.
Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Evet.